Günaydınlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben bugün BİM'e geldim. BİM biliyorsunuz bugün çarşamba. Aktüel ürünler günü. Çekip sizlere göstermeye geldim. Bu şekilde çok yoğun. Biraz yoğunluk geçsin. Sizlere göstereyim neler geldiğini. Vallahi insanlar korona dinlememiş. BİM'e akın etmiş. Artık Allah sonumuzu hayretsin. Şu şekilde mermer desenli baharatlık var. Şöyle. Şu şekilde göstereyim sizlere. Üçlü. Şu şekilde. Şöyle. Üçlü şeklinde yirmi iki doksan bunun fiyatı. Şöyle tekrardan göstereyim ben sizlere. Peki. Şöyle Hayırfer elektrikli cezve var. Bu şekilde yedi yüz watt gücünde. Ben çıkartayım. Şu şekilde kırmızı renginde. Bunun da fiyatı elli T L. Şöyle. Şöyle Rakle'nin üçlü su bardağı var. Bunların farklı renkleri var. Şu şekilde desen olarak aynı ama farklı <laughs> renkleri var.
Abla bak şurada tavalar kalmış sadece.
Şöyle mor rengi.
Tamam bak
Bir de şu şekilde mavi rengi var.
Allah.
Şöyle.
E ben de bana alana kadar
Ben çıkartıp sizlere göstereyim. Bir türlü açamadım. Şu şekilde. Bu mor rengi. Şöyle bir pembe rengi de var. Ha, evet, o yirmi T L krep tavası. Bu şekilde bir de mavisi. O borcamlar mı? Bir bakayım borcama. O da yirmi sekiz doksan.
on dokuz, on üç.
yirmi dokuz T L. Şöyle mavisi. Bunların fiyatları da yirmi T L'ydi. Bu şekilde. Arkadaşlar pardon, bunun fiyatı yirmi iki doksan değil. Bunun fiyatı on sekiz doksan. Tekrardan yanlış olmasın söyleyeyim ben sizlere. Ve şöyle bunun seramik saklama kabının fiyatı yirmi iki doksan. Şöyle üçlü bir şekilde. Şöyle kapağı vakumlu bir şekilde.
yirmi iki doksan.
Abla onlar dört doksan bir.
Şöyle Ragle'nin tekli su bardakları var. Şu bayağı bir büyük. Şöyle marina desenli şu şekilde. Bunların ölçüsü beş yüz yetmiş cc olarak geçiyor. Şu şekilde bir deseni var. Şöyle bir deseni var. Deniz yıldızlı. Şöyle bir balıklı şu şekilde. Ve şöyle bir deseni var. Çok güzel, çok şıklar bence. Bir de çok da büyükler. Fiyatları yedi doksan beş. Şöyle Paşabahçe'nin Landmark serisinden kavanoz var. Şu şekilde ben çıkartıp göstereyim sizlere. Şu şekilde şöyle bir kapağı da var. Şöyle. Bunda fiyatı on iki doksan. Fazla büyük bir kavanoz değil. beş yüz cc civarında büyüklükte bence. Şöyle. Kapağında vakum yok ama şöyle kavanozun başlığında vakumlu şöyle on iki doksan. Şöyle lava saklama kabı var. Şu şekilde on bir doksan. Şöyle bin cc büyüklükte on bir doksan. Şu şekilde. Kilitli saklama kabı. Şöyle şişeler var, kapaklı şişeler. Bunların tane fiyatı da bir doksan şu şekilde. Paşabahçe'nin ürünü. Şöyle pembe kapaklısı, bir de yeşil kapaklısı var şu şekilde.
Gelmemiştir belki.
bir doksan. Şöyle kapaklı borcamdan var şu şekilde. Bu şekil. Bunda fiyatı yirmi dokuz T L. Şöyle. Baya büyük. yirmi dokuz T L'lik bir fiyatı var. Şöyle Paşabahçe'nin baton kek kalıbı var şu şekilde. Bunun da fiyatı on iki doksan. Şöyle. Şöyle Şef markasının krep tavası var. Şöyle yirmi altı santim çapında granit efektle. Bunda fiyatı on dokuz doksan şu şekilde. Şöyle küçük tavalardan var. Bu şekil. Bunların fiyatları da on dört santimlik, on dört santim büyüklükte. Bunların fiyatları da on dört doksan şu şekil.
Şöyle. Şöyle çelik fırın tepsisinden var. Şu şekilde otuz altı santim çapında. otuz altı santim büyüklükte fırın tepsisi. Bunda fiyatı on üç doksan. Şöyle. Şöyle beşli saklama kabı var. Şu şekilde. Bunlar beşli bir şekilde. Şöyle.
on lira herhalde, on lira öyle şey.
Şöyle turuncu rengi. Bu da pembe rengi. Ve şöyle bir sarı rengi var. Bunların fiyatları da on üç doksan. on üç doksan onlar. Şöyle pasta ve kek ürünleri var. Şu şekilde fanuslar. Şöyle yuvarlak. Şöyle bir de dikdörtgen var.
Demezsin çıkasın yani.
Şu şekilde. Bunların fiyatları da yedi doksan beş. Şöyle. Şöyle çöp kovası var. Şu şekilde. Bu küçük olan yedi doksan. Bir de bunun bir büyüğü var. Daha büyük. Onlar da on dokuz doksan şu şekilde. Farklı bir rengi de var. Şöyle. Beyaz ve pudra rengi var. Şöyle. yedi doksan. Şöyle keten ayakkabılardan var. Şu şekilde. Şöyle. Ve şu şekilde, şu şekilde de var. Şöyle siyah rengi. Bir de şöyle bir kırmızı renginden de var. Bunların fiyatları da on dört doksan. Bunlar bayanlar için dediğim gibi on dört doksan. Şöyle bir de erkekler için olanları var. Bunlar erkekler için. Bunlar da şöyle bir modeli var. Bunların fiyatları da on dört, e, yirmi dört doksan. Şöyle. Şu şekilde. Ve şöyle bir rengi var. yirmi dört doksan. Şöyle burada bay bayan terlikler var. Bu şekilde. Şöyle. Bunlar erkekler için. Ve şöyle bayanlar için olanı da var. Şu şekilde. Şöyle bir bayanlar için olanı da var. Bunlar her biri on yedi doksan. Şu şekilde. Şöyle valizler var. Şu valizin küçük boyu. Bunlar boy boy. Küçük boyu seksen beş, orta boyu doksan beş, en büyük boyu da yüz beş oluyor. Şu şekilde. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şu şekilde.
Şöyle bir anne yanı yatağı var bebekler için şu şekilde. Bunun fiyatı da elli T L. Çok güzel bence. Yumuşacık. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Küçük bebeğiniz varsa çok güzel. elli T L ve çok uygun bir fiyatı var. Şöyle bebek alt ikili pijama şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde de var. Şöyle. Bunlar da fiyatları on altı doksan ikili. Şöyle bebekler için beyaz body şu şekilde ikili. Bunlar fiyatları da on bir doksan şu şekilde. Şöyle bebekler için lisanslı tişörtlerden var şu şekilde. Bunlar fiyatları da dokuz doksan şu şekilde. Şöyle silikon mama önlüklerinden var şu şekilde. Şöyle. Pardon. Şurada bir böyle küçük böyle bir cepkeni var. Çok tatlı. Şu şekilde. Pembesi bir de mavisi var. Bunlar fiyatları da on dört doksan. Şöyle bebekler için Velsoft battaniye var. Şu şekilde. Şöyle bir rengi var. Mavi. Bir de şöyle sarısı var. Şu şekilde. Şöyle bir pembesi de var. Çok yumuşacık. Çok güzel. Bunun da fiyatları on dokuz doksan. yirmi T L'lik bir fiyatı var. Bence çok uygun. Ve şöyle bir şöyle dörtlü ağız temizleme mendili var. Bunun da fiyatı dokuz doksan beş. Şu şekilde. Bunlar da dediğim gibi bunların fiyatları da on altı doksan. İkili altlı plus pijama. Şöyle bu da ikili. Şu şekilde. Ve şöyle. Şöyle lisanslı beşli hastane çıkışları var. Böyle kırmızısı. Şöyle yeşili. Şu şekil. Renk olarak kırmızı ile yeşil var sadece. Bunların fiyatları da yirmi beş T L. Ve şöyle üçlü bebek çoraplarından var şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde. Bunların fiyatları da beş T L. Şöyle şapka ve bandana seti şu şekilde. Bunların fiyatları da üç doksan beş, dört T L'lik bir fiyatı var. Şöyle. Küçük bebek kız çocukları için çok güzel. Şöyle bir reflü yatağı var şu şekilde. Şöyle. Bunda fiyatı elli T L. Şu şekilde.
Kale.
Şöyle. Altı açma seti var. Şöyle. Bunda fiyatı on yedi doksan. Şöyle mavilisi bir de pembelisi var. Alt açma seti bunlar. on yedi doksan. Şöyle ikili cam biberonlardan var. Şu şekilde pembelisi. Şöyle mavilisi. Şöyle bir de kırmızılısı var. Bunların fiyatları da on üç doksan. Şöyle. Arkadaşlar benim bugünkü göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bana destek amaçlı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.